Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Susma, sustukça sıra sana gelecek çok anlamlı bir slogan. Yani aranması gereken hakkın araması gereken tarafından zamanında aranması gerektiğine işaret ediyor. Şimdi biz Cumhuriyetçi Türk Partililer bu konuda toplumsal dayanışma çerçevesinde haksızlık neredeyse orada hak talep edenin yanında bulunuyoruz ve bu sözün gereğini de yerine getiriyoruz. Susan için bağıran, konuşan, hak arayan olmaz. Ama örneğin Ulusal Birlik Partisi için böyle bir şey söz konusu değildir. Onlar her şeye hakları olduğunu düşünürler ama bir hak ihlali, hak gaspı söz konusu olursa susmayı tercih ederler. Aynen şu anda yaşadığımız, içinden geçmekte olduğumuz günlerdeki olaylar gibi. Bu konuşmanın amacı Ünal Üstel'e Türkiye Cumhuriyeti'nden orası için yetkili veya etkili sayılabilecek bir kişi tarafından sarf edilmiş sözler değil aslında. Çünkü Ünal Bey o sözlerin sarf edilmesine vesile olabilecek veya bu cüretin gösterilmesini normalleştirecek ne gerekiyorsa yapıyor. Az önce Sayın Nöbetçi Bakan hükümetin ve kendilerinin irade küpü olduklarını ifade etmişti. Öyle bir durum yok. Öyle bir durum yok. Üstelik bunu Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin ve Ulusal Birlik Partisi'nin iradesiyle de mukayese ederek yaptı. En küçük bir benzerlik yok. Çünkü Ulusal Birlik Partililerin ortaya koyduğu irade sonuç yaratabilecek güçte olmuş olsaydı Ünal Bey en iyimser şekliyle kabinede bir bakan olabilirdi bugün. Daha fazlası değil. Çünkü Ulusal Birlik Partisi'nin yaptığı son gerçek kurultayın galibi Faiz Sucuoğlu'ydu. Bu memleket, bu mecliste Ulusal Birlik Partililerin bile değer vermediği bir milletvekili olarak sadece parmağıyla hesaba katılmaktadır. Nisap cinsinden bir varlığı söz konusudur. Oysa Ünal Üstel, Faiz Sucuoğlu'nun kazandığı son gerçek Ulusal Birlik Partisi kurultayında yarışan 5 adayın beşincisi gelmişti.
Tamam. Gündem aldı.
5 adaylı bir kurultay yarışının beşincisi gelen Ünal Üstel bir anda hem partinin hem hükümetin başına getirildi. Getirildi diyorum bilerek çünkü bu konuda bizi en somut ve cesaretli biçimde aydınlatan Tahsin Ertuğrul oldu ve dedi ki şu anda görev yapmakta olduğu kabinenin başındaki Ünal Üstel'in doğrudan Türkiye'nin tercih ettiği bir isim olduğu.
Ve şu anda son genel seçimin galibi olan Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Faiz Sucuoğlu'yla da Türkiye'nin çalışmak istemediğini bizzat Tahsin Ertuğruloğlu kamuoyuna açıklamıştı. Şimdi dolayısıyla benim burada Ulusal Birlik Partisi'ne tavsiyede bulunma veya Ünal Üstel'in Türkiye Cumhuriyeti'nden yönelen bir saldırı karşısında sahiplenilmesinin şart olduğunu söylemek gibi bir niyetim yoktur. Ben başka bir şey söyleyeceğim. Ünal Üstel'e elbette Türkiye Cumhuriyeti'nin en tepesindeki Sayın Erdoğan'a baş danışman sıfatıyla hizmet eden birisinin hakaretamiz ifadelerde bulunmuş olması rencide edicidir. Ama buna olanak sağlayan, bununla ilgili cesaret verici tavırlar sergileyen ve bunu yaparken de kendi iradesinden uzaklaşan bir kişi için de üzülürüm ama doğrusunu isterseniz ağlayamam. Benim esas sormak istediğim şey, Kıbrıs'ta kendi yurttaşlarına karşı Türkiye Cumhuriyeti'nde yayınlanan gazeteler aracılığıyla jurnalcilik yapan, iftira atan, akıl dışı saldırılar yaparak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ağırlığını artırmaya çalışan Ersin Tatar'la bu parlamentoda bulunan Ulusal Birlik Partili, Yeniden Doğuş Partili, Demokrat Partili milletvekillerin hemfikir olup olmadığına ilişkindir. Çünkü Ünal Bey'e Türkiye Cumhuriyeti'nden yönelen bir saldırı karşısında hiç beklemediği yerden sahiplenme ve destek mesajları geldi. Ama örneğin cumartesi günü Sabah gazetesinde yer alan bir röportajın veya yapılmış röportajın haberleştirilmiş köşe yazısına aktarılmış şeklinde. Örneğin bizler için KKTC'ye ihanet içinde olma suçlaması yapan Sayın Tatar'la Tufan Erhürman'ın adada iki devlet olmaz diyen AKEL'le aynı fikirde olduğu için aslında ihanet içinde olduğunu iddia eden Sayın Tatar'ın görüşleriyle hemfikir olup olmadıklarıdır. Bu bizim için son derece önemlidir. Çünkü Sayın Tatar, Özdemir Bey'in, Ünal Bey'in, Ulusal Birlik Partili çoğu arkadaşımın yaptığı şeyi yaparak, kendisini hiçleştirerek, Türkiye'yi yücelterek aslında bizim Türkiye'den dolayı var olduğumuza ilişkin bir konumlandırma yapıyor. İlgili yazıda şöyle bir nokta vardır. KKTC muhalefet diyor KKTC'ye karşı ihanet içindedir. Su projesi, havalimanı gibi Türkiye'nin büyük yatırımlarına karşıdırlar. Parlamento ve Cumhurbaşkanlığı külliyesine bile karşıdırlar diyor.
Şimdi bunlar arasında bazı benzerlikler olduğu gibi çok ciddi farklılıklar da vardır. Örneğin su projesi Türkiye Cumhuriyeti tarafından planlanan, projelendirilen, uygulanan ve hizmete açılan bir proje olmakla birlikte biz bu projenin hem adaya ulaştırdığı suyun hem de yıllar itibariyle projenin yatırım bedelinin parasını Türkiye'ye ödüyoruz. Önce 2.30 TL ile başlayan tarife şu anda 9,5 ve hatta önümüzdeki günlerde ton başına yanılmıyorsam 12-13 lira arası bir noktaya gelecek. Ve bu bedel içerisinde sadece su bedeli değil, aynı zamanda yatırım için yapılan masrafların da ödenmesine ilişkin bir formülasyon vardır. Peki efendim,
Nedir o formülasyon? Nedir o formülasyon?
tam da söylediğimdir işte.
Yani bizim şu anda bize gelen bilgi bu fiyatın sadece ve sadece elektrik masraflarını karşılayıp karşılayamadığı konusunda bile sınırda olan bir husus.
O zaman Sayın Berova, size ben tarih vererek adres göstereyim. 19 Mayıs 2019 tarihli Nazım Çavuşoğlu, Ekrem düzeltiyorum Bekir Pakdemirli anlaşmasına eğer bakarsanız sözünü ettiğim tarifenin hangi unsurları bünyesinde barındırdığına ilişkin bilgiye erişebilirsiniz.
Evet. Bundan ise genel kurulların
Türkiye Cumhuriyeti ile
uygulamada şu anda sadece ve sadece elektrik giderlerine harcanan paradır o. Ton başına verilen para 9
yani oyuna geldiniz o zaman. Başka bir şey söylemeyeceğim. Çünkü o anlaşma mucibince fiyatlandırma yapılır Özdemir Bey.
Çok mühimdir.
Neyse, benim konum o değildir.
Çok mühim.
Parlamento ve Cumhurbaşkanlığı binası bitmiş vaziyette olduğunu görüyoruz. Bu konuyla ilgili ilk gün ne söylediysek şimdi aynısını söylüyoruz. Bu ülkede özellikle 6 Şubat 2023 depreminin ardından bina güvenliği ile ilgili toplu mekanların bulunduğu binaların güvenliğiyle ilgili çok derin endişeler ortaya çıkmışken, hastanelerimizde yeterince yatağın, ilgili servislerin günün koşullarına uygun bulundurulmasının teknik olarak bina yetersizliği nedeniyle mümkün olmadığı bir ortamda bu ülkenin önceliği gösterişli bir Cumhurbaşkanlığı sarayı ve gösterişli bir parlamento değildir demiştik. Ama bunun bedeli bütünüyle Türkiye Cumhuriyeti tarafından ödendi. Bunu bir kenara bırakıyorum. Peki havaalanı nedir arkadaşlar? Havaalanı bu hükümetin ve bundan önceki benzer yapıdaki hükümetlerin beceriksizlik abidesi olarak şu anda bitirilmiş ve hizmete alınmış bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti projesidir.
Bir yap işlet devret ihalesiyle 2012 yılında başlayan bir yolculuk, tarihin gelecekteki bir zamanında bitmek üzere kontrat altına alınmıştır. Ama ben bu mecliste daha önce de bu uyarıyı yaptımdı. Öyle bir biçare hale geldi ki bu hükümet ve bu hükümetle birlikte hareket edenler, yüklenici firmaya söz geçiremedikleri için Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinden, başka Sayın Cumhurbaşkanı'ndan yardım talep ettiler. Yüklenici müteahhidi yola getirsin diye. Ve siz kendinizden o kadar uzaklaştınız ki Kıbrıs Türk halkının varlıklarıyla inşa edilmiş olan Ercan Devlet Havaalanı'nı bir Türkiye Cumhuriyeti yatırımı zannetmeye başladınız. Bu kadar da kendinizden uzaklaşmaktasınız. Kıbrıs Türk halkı sent sent, kuruş kuruş Ercan Devlet Havaalanı'nın bedelini yüklenici firmaya ödemektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hazinesine akması gereken kaynak o inşaat nedeniyle yüklenicinin kasasına akmaktadır. Uzunca bir süre daha akacaktır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin o proje içerisinde tek bir delikli Osmanlı kuruşu dahi yoktur. Aksi varsa lütfen buyurunuz ve bizi aydınlatınız. Bir yap işlet devret ihalesi nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yatırımına dönüşür ve Cumhurbaşkanı Türkiye'mizin bize yaptığı havaalanını da istemezlerdi diyerek bize iftira atmaya çalışır? Sorum son derece basittir arkadaşlar. Hükümeti temsilen bir tek Özdemir Bey buradadır. Hükümet partilerinden de bir tek sevgili Yasemin Hanım milletvekili olarak buradadır. Ama elbette benim bir cevap talebim vardır. Ersin Bey'le hemfikir misiniz? Ersin Bey bizi ihanet içinde olmakla suçluyor. Tufan Erhürman'ı hem nankörlükle hem ihanet içinde olmakla suçluyor. Gıkınız çıkmadı. Gıkınız çıkmadı. Nasıl bülbül oldunuz Ünal Bey'in yurtseverliğini, sizin ifadenizle vatanseverliğini anlatmaya, mücahitliğini anlatmaya, geçmişte bu halk için verdiği hizmetleri anlatmaya ve ne kadar itikatı yüksek bir yurttaş olduğunu anlatmaya. Çok merak ederim, Ersin Bey'le de hemfikir misiniz? Bizim bu ülkeye ihanet içinde olduğumuza dair somut fikirleriniz var mıdır? Bunu duymak isterim. Değerli arkadaşlar, bu kürsüde ben daha önce de ifade ettim. Biz Kıbrıs Türk halkı olarak bu ada üzerinde varız diye Türkiye bu ada üzerinde hak ve yetki sahibi olmuştur.
Türkiye var diye biz varız diye bir şey yok. Biz varız diye Türkiye var. Bunu kimse unutmasın. Nasıl ki haksız bir saldırı karşısında Ünal Bey kendini ifade etmek için toplumlar arası çatışmalar sırasında gösterdiği mukavemeti anlatma ihtiyacı hissetti. Hiç hissetmesin. Bunu bilmesi gerekenler zaten biliyor. İnkar edenler bizden değildir. Ünal Üstel, Sayın Ünal Üstel, rahat ol. Herkes bunun farkına varacak. Türkiye, Yunanistan ve İngiltere ile birlikte 1960'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörüdür. O Kıbrıs Cumhuriyeti'nin eşit ortağı Kıbrıslı Türklerdir diye bu statüsü vardır Türkiye'nin. Dolayısıyla ne olur biraz kendimizi bilelim ve ona göre konuşalım. Sıkıya düştüğümüz her seferde sonu nereye varacağını hesap etmeden böyle kendimizi ucuzlatmayalım. Ucuzlatırsanız kendinizi hem Türklüğünüzden hem inançlarınızdan şüphe eden aklı evveller lüzumsuz laflar ederler. Ama bu aklı evvellerin eğer erişebildikleri yer Türkiye Cumhuriyeti'nin en tepesi ise ve adı da başdanışmansa, çok merak ederim, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı bu başdanışmana danıştığında ve bizimle ilgili bu fikirlerini ona da söylediğinde Sayın Erdoğan'ın davranışları bu danışmanın görüşlerinden de etkileniyor mu acaba? Adı üstünde danışman. Dolayısıyla gelin biz kendi göbek bağımızı kendimiz keselim Özdemir Bey. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin boş bakanı hoş konuşmamış, boş konuşmuş. Özgüvene bakar mısınız? İmam Efendi başörtüsü düşmanlığı mı yapmalıymış? Şu anda bir başörtüsü düşmanlığı mı yapılmaktadır bu ülkede? Bu ülkede anayasanın emirleri çerçevesinde herkes hukuk yolunda olmak zorundadır diye bir uyarı yapılmaktadır. Ve bu hükümet, Özdemir Bey'in de mensubu olduğu hükümet, geleneksel olarak bize öğrettikleri şeyi tekrar ediyorlar. Anayasayı da hiçe sayıyorlar. Anayasanın emirleri çerçevesinde hazırlanmış mevzuatı da görmezden geliyorlar. Ve o şekilde yol yürüyebileceklerine inanıyorlar.
Tam anlamadım, biraz açık.
Tekrarlayacak değilim. Anayasaya uymakla yükümlüsünüz. Anayasanın amir hükümleri ihlal edilemez.
Uyuyorum zaten. Amir hükümlerini ihlal edecek hiçbir davranışta bulunmadım.
Anlamadığınız için böyle özgüvenli ve hoyrat olabiliyorsunuz.
Sen anlatamıyorsun. Şimdi anlatma özgürlüğü.
Anlatma özürlüyüm.
Aa.
Evet.
Bir özürlü var baktığım yerde tam karşımda duruyor.
Sayın Berova, isterseniz.
O da sensin. Bir özürlü var karşımda.
Eyvallah, sağ olasın. Bunu senden duymak mutluluk verir.
Çünkü hem demokrasiden, hem hoşgörüden, hem de onurdan anlamayan bir engelli birey olarak karşımda durmaktasın. Bak,
Mutluluk duyarım engelliyse.
Bence lütfen sayın vekiller, yani hiç hoş değil bu çerçevedeki şey Sayın Berova'da lütfen.
Şimdi bu lüzumsuz bir polemiktir, onun için bunu yapacak değilim. Arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'nda laiklikle ilgili hüküm çok nettir. Ve bunun mukayesesine de ihtiyacımız yoktur bizim. Yani güneydeki laiklik, Türkiye'deki laiklik falan, bu ülkede çok net bir durum vardır. Ve bu durumun hilafına hareket etme ısrarınız bu ülkede toplumsal huzuru ve barışı zedelemiş vaziyettedir. Bu konuda ya geri adım atacaksınız ya geri adım atmak zorunda kalacaksınız. Ama öyle ama böyle. Dolayısıyla benim size naçizane tavsiyem, birileri bu ülkeyi savaş ganimeti gibi görebilir. Siz onlara uymayın. Çünkü bu ülke bizim için yurttur. Bizim bu ülkeden başka evimiz yoktur. Birileri bu ülkeyi geçici konak yeri gibi de görebilir. Siz onlara da uymayın. Onun için siz iradenizi, kime borçlu olduğunuzu bir an olsun unudunuz ve kim olduğunuza bakınız. Emin olun o zaman doğrusunu yapacak cesareti kendinizde bulacaksınız. Başka da bir şey değil. Ha bunu yapmayacaksanız ve bizleri ne olduğumuzu çok iyi bildiğiniz halde ihanetle suçlayan bir saçmalığa müracaat edecekseniz, bilin ki ihanetin kimin tarafından yapılmakta olduğu bellidir ve çok yakında da tescillenecektir. Diyeceklerim bu kadardır. Teşekkür ederim.